Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yirmi dört saat <laughs> kelepçeyle kalıyoruz.
Bugün ne yapıyor? Ama çok sıkı.
Kelepçeyle kalıyoruz.
Kelepçeyle kalıyoruz.
Bugün anahtar da bende arkadaşlar. Yutuyorum bunu tabii ki.
Tabii efendim.
Ay tabii görmüyorum.
<laughs> Bak yuttu şu an. Şimdi ne yapıyoruz? Challenge'larımız var ama challenge'ların içinde ne yapıyoruz bilmiyoruz. Ee, Bersu hareket ettirme kolunu.
<laughs> Acıyor.
Bu arada tuvaletimiz gelirse ne yapacağız?
Kolumuzu uzatacağız.
Ha, tabii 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 tabii.
Aynen.
Ee, şey neyse. Ne diyordum ben?
Challenge.
Ha, challenge'larımız olacak. Kağıtlardan çekeceğiz ve onları yapacağız.
Şimdi bize challenge, challenge kartlarımızı getirsin.
Onları yapacağız. <laughs>
Bakalım ilk hangisiyle başlayacağız.
Evet. Hadi challenge kartlarımıza başlayalım.
Hadi çekeceğiz.
Önce geçiş.
Uy.
Bakalım.
Arkadaşlar gerçekten elim çok acıyor.
Ben çekiyorum ilk. İlk ben çekeceğim.
İlk sen çek.
Bu ne? İnşallah kötü gelmez.
Bakıyoruz arkadaşlar. Kaydıraktan kay.
Kaydıraktan kay. Ya hayır ya.
Gerçekten çok diyeceğim arkadaşlar.
Olmaz.
Çok da kötü değil ama yine de bence biraz kötü. <laughs>
Şüpheli. <laughs> Devam ediyoruz.
Şimdi
<laughs> Arkada kamera var. Arkaya doğru yürüyor.
<laughs>
Şimdi parka doğru yürüyoruz.
elim çok acıyor.
Benim elim üşüyor. Bunu buraya bırakalım. Daha içinde. <laughs>
Aa, arkadaşlar elimi çekiyor ya.
Bir bırak. Şimdi kim kayacak? Kim kayacak şimdi?
Birlikte kayacağız arkadaşlar.
Bence sen aşağıda dur, ben kayayım. Sen ayağı aşağıya, sen aşağıda dur.
Bence
Ama nasıl olacak? Bekle gel.
dur dur dur.
Ben, aa benle dur, çık benle. Şimdi sen aşağı in.
Ya
Aşağı in. Olmaz öyle. Aşağı in. Ben aşağı in. Sen bu taraftan kayacağım.
nasıl yapacağız arkadaşlar?
Şimdi ben bu taraftan aşağı ineceğim. Sen kayacaksın, ben kolumu uzatacağım.
Mira gebermeyelim. Ben buradan şu kolu çıkar. Nasıl yapacağız?
Bersu beni dinle ama bekle.
Gel bak götürürsün.
Bersu, Bersu. Hayır bak bak.
Kucağıma Kucağıma dinle.
Bersu, hayır. <laughs> Bersu beni Dur.
Beni kayıyor.
Bersu kolunu tut şimdi.
Mira bak kayıyorum.
Bersu. Bersu.
Kucağıma.
Ya.
Kucağıma. Kolum.
Ben sana beni dinle dedim.
Aa, ama seni din. Aa! Aa! Aa damarım. Beni öldüreceksin. Aa!
Kalk artık.
Arkadaşlar.
<laughs> Ya bu.
Şuna bakın. Beni yara attı. Şu izlere bakın.
Şimdi ben kayacağım. Benim dediğimi yapacağız.
Tamam yaptık kaydık ya, bu işlem tamam.
Tamam mı?
Okey.
Okey. O zaman ikinciyi çekelim.
Şimdi ikinciyi çekiyoruz.
Bakalım.
İkinciyi çekiyorum. Bunu ben çekiyorum. Deminkini çünkü sen çekmiştin.
Oo.
Şimdi bakayım ne çıkacak. Dın dırırın dın. Paten kay.
Ama Ahmet elim böyleyken ben nasıl paten kayayım?
Paten kayacağım. Aa! Bakın beni hiç düşünmüyor. Bana şiddet uyguluyor.
Şiddet uyguluyor şüpheli.
Cidden aa elim elim çok elim çok kötü.
Şüpheli. Tamam hadi ver.
Patenlerimiz burada.
Burada. Şimdi biz giyinelim arkadaşlar. Ondan sonrasında görüşürüz zaten.
Sen de
Yok.
ne mal gibi bir şey bakıyorum bana. Oha! Bunda kaymak çok zormuş ama çok güzel.
Arkadaşlar ben, biz paten kaymayı...
Ben ters mi giyindim acaba?
Hayır, sağ ayak.
Ben bunda kaymak çok değişik arkadaşlar.
Hı.
Yeni aldığım için sadece biraz pislendi. Hayır Mira. Mira lütfen. Mira lütfen. Ben
Yapacağım ama.
Mira yemin. Arkadaşlar Mira gerçekten düşeceğim.
Aa, kolum!
İşte öyle olur.
Aa!
Öyle olur. Dur dur. Aa, aa.
Her tamam çekme ama.
Ama bu da benim elimi yarıyor. Gelemiyor.
Ben çarpacağım.
Bir dakika. Kim çağırma? Ben de bacak. <laughs> Arkadaşlar. Acıyor, acıyor. Ağlayacağım ben bu videodan mı?
Acaba kimi ağlayacağız?
Ben,
En çok ben ağlıyorum bu dünyada.
ben çok narinim. Ben, ben, uçurumdan düşüyor. Bir dakika dur. Aa.
Ben seninkini birazcık çek sıkabilir miyiz? Onunki çok bol.
Ne diyorsun canım, çok acıyor. Ben narinim kızım, ben narin. Narinim ben, keçirim.
Şüpheli.
Mira. Bak düşersem senden bilirim.
Ben frene basıyorum. Çeksen seni kalkarsın ya, merak etme.
Hmm.
Bakın şimdi ne yapacağım bak.
Ama Mira, Mira, Mira. Mira, Mira.
Aa, tamam. <laughs> Düşüyor. Hadi ama biraz hızlı sürsen çok yavaş sürüyorsun.
Arkadaşlar aradan biraz zaman geçsin, tekrar görüşürüz. Artık sıradakini çekebilir miyiz?
Çekiyorum, benim hakkım.
Sen çektin ya şimdi.
Açıyorum hadi.
Ay, gel yerim çık.
Ama bir...
Yerim.
Aa!
Oo, mal ya.
Hadi bakalım.
Benim elim kıpkırmızı. Duramıyorum ben bu patende.
Parkta salıncağa bin.
<laughs> Ha.
Patenle mi? Patenle diyorlar.
Ee, salıncak yağmurlu, ıslak. Bir tanesi öyle değil de bir tanesi öyle. Gelin bakın isterseniz arkadaşlar.
Patenle mi yapacağız bir de?
Mira dur.
Ah!
<laughs> Ne yapacağız?
Bunu böyle yapacağız.
Ben unutacak mısın?
Ben böyle oturacağım. Ama hayır, benim bu tarafa oturmam lazım.
Hayır.
Hadi Bersu. <laughs>
Ama kolum acıyor. Ah.
Benim bu tarafa doğru kolumu geçirmem lazım. Salın, sallan.
Ah. Benim de geçirmem lazım. Ne yapacağız? O zaman sen gel şurada. Ana. Mira çok kötü çekiyorsun.
Sen de sallan.
Aa.
Ama beni böyle çekersen.
Düşeceğim. Bir şey diyeceğim, çok acıyor arkadaşlar. Bakın bu kadar çok acı çekiyoruz. Yemin ederim çok acı çekiyorum.
Ben bir şey diyeceğim de artık patenleri çıkartalım.
Aa.
Lütfen. Bak ya.
Kanalımıza da ayrı başladık. Ne olur.
Elim çok kötü vurdum.
Ben ne? Biz sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik. Çok yorulduk bugün. Bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ediyoruz. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Elimi hissetmiyorum.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Yorum da.